Akşamları çay içmeyi tamamen bıraktım. Özellikle Türk toplumunda akşam çayı olmazsa olmaz haline gelmiş durumda. İnsanlar eve geldiklerinde yemekten sonrasında hemen bir çay koyalım, rahatlayalım moduna geçiyorlar. Aslında kişiler eve yorgun gelmesine rağmen yemekle beraber basan rehaveti çayla beraber kaldırmaya çalışıyorlar. Tabii ki bunun bir bedeli var. Çayla beraber vücudumuza ciddi bir şekilde uyarıcı dalmış oluyoruz. Çay oldukça sağlıklı bir içecekken akşam tüketildiğinde uyku kalitesini kesinlikle bozuyor. Yapılan çalışmalarda bunu gösteriyor. Çay akşamlar tüketildiğinde uykuya dalma süresini uzatıyor. Uykuya dalma gerçekleşse bile kişinin uykudan daha sık uyanmasına neden oluyor. Çay çok sağlıklı bir içecek. Kalp sağlığı için çok faydalı. Beyin sağlığı için çok faydalı. Daha önce çayla ilgili onlarca video çektim faydalarından bahseden ama ben akşamları çay içmeyi bıraktım. Akşamlar yapılması gereken şey rahatlamaktır, sakinleşmektir. Çay ise uyarıcıdır. Akşam çay içilmez, yeşil çay içilmez. Akşam 4'ten 5'ten sonra kahve de içilmez. Akşam 8-9'dan sonra çay seansına son verilmelidir. 8'den 9'dan sonra maksimum bir bardak çay içersiniz. 2 veya 3 bardaktan fazla tüketimi uyku kalitesini ciddi bir şekilde bozacaktır. Peki ben çayı sevmiyor muyum? İnanın bana, ben bu videoyu izleyenlerin birçoğundan daha çaykoliktim. Evimde her akşam çay tüketirdim. Bazen bir demlik çayı akşamları bitirirdim. Ama bu sağlıksız bir alışkanlık ve zor da olsa bunu bıraktım. Size de tavsiye ederim. Peki ben hangi çayları tüketiyorum akşamları? O da bir sonraki videoda.